Evet, soru biri çözmek için bir New Project'e basım yapıyoruz. Location'ımız Kerim Deli klasörünün içine bütün projelerimiz kaydedilecek. Bu ayarı bir kere yapmıştık. Visual C Sharp'tan Windows'u, buradaki pencereden de Windows Form Application seçildikten sonra Name kısmına silip uygulama soru bir diye isim veriyorum ve OK butonuna basıyorum. Formumuz açıldı. Soru kağıdına baktığımız zaman iki tane yazılı notu, bir tane sözlü notunun girileceği kısımlar var. Öncelikle üç tane label alıyorum. üç tane text alıyorum. Bir tane de buton alıyorum. Label birin üzerine gelip Properties penceresinden text kısmındaki label biri siliyorum. Onun yerine birinci notu giriniz diye bir ifade yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Label'da da yazmış olduğumuz ifade gelmiş oluyor. Label iki için de ikinci notu giriniz diyorum. Aynı şekilde üçüncü label kısmında da sözlü notu giriniz ifadesini yazıyorum. Sözlü notu giriniz. Şöyle biraz daha düzenliyorum. Butonu şu şekilde koyuyorum. Buton üzerinde yazan yazıya bakıyorum. Ortalama hesapla text'ine geldim. Butonun birim properties'indeki text'e geliyorum. Yani hangi nesneyi seçtiğimi ben properties'ten görebiliyorum çocuklar. Şu an buton bir properties'indeyim ve text'ine gelip ortalama büyük harflerle ortalama hesapla diye yazıyorum. Şu an formun tasarımı bitti. Şu üç tane text kutusuna girilen değerleri ilgili değişkenlere aktarıp üç tanesini toplayıp sonra da üçe bölersem ortalamasını bulmuş olacağım. Ve bulunan ortalamayı da message box'a göstermemi istiyor. O yüzden ortalama hesapla butonunu çift tıklıyorum ve click olayına geliyorum. Öncelikle yazılıların ortalamasının ondalıklı sayı olup olmayacağını düşünmeniz gerekiyor. Sizce ondalıklı çıkar mı ortalamalar?
Değil mi? Ondalıklı çıkar. Çünkü e, üçe bölünme var. Bazı sayılar üçe bölünebilir ama bazıları bölünmez. O yüzden hepsini double yapabilirsiniz. Sınavda double değil de integer yapan arkadaşlara da tam puan verdim. Onda bir problem yok. Ama şunu unutmayın. Integer tanımladıysanız üçe böldüğünüz zaman bölüm küsuratlı bile çıksa onu yukarıya doğru yuvarlama yapar çocuklar. Double'dan sonra, yani değişkenin türünü tanımladıktan sonra değişkenlerinizin isimlerini vermeniz gerekiyor. Birinci değişkenimizin ismi yazılı bir olsun. İkinci değişkenimin ismi yazılı iki olsun. Üçüncü değişkenimizin ismi ise sözlü olarak verelim. Bir de bunların ortalamalarını bulup aktaracağımız bir değişken tanımlıyorum. O değişkenin adı da ortalama olsun. Bu şekilde bir tanımlama yapabilirsiniz. Virgüllerle ayırarak. Gelelim yazılı bir değişkeninin içerisine text box'taki değeri aktarabilmeye geldi. Bakın şuradaki text box bakıyorum. Text box bir mi? Evet. Şuradan gördüm text box bir olduğunu. O zaman geliyorum buraya. Textbox bir nokta text diyorum. Bunu dedikten sonra Visual Studio bunun altını çiziyor. Bakıyorum string to double diyor. Yani benim text box'ıma bir sayı girilmiş olsa dahi C Sharp bunu string olarak kabul ediyor. String olarak kabul ettiği için girilen sayıyı, ama benim de yazılı bir değişkenimin tipi double olduğu için bunu kabul edemiyor. O zaman biz burada bir ne işlem yapmamız lazım? String'i double'a çeviren bir fonksiyon kullanmam lazım. Peki o fonksiyon ne? Convert nokta to double fonksiyonu. Niçin double kullanıyorum? Çünkü tipimi double tanımladığım için. Integer tanımlasaydım o zaman burası to double değil to int on altı, otuz iki, altmış dört gibi bir fonksiyon olacaktı. Textbox birdeki değeri yazılı bire bu şekilde aktardım. Yazılı iki için de aynı şeyi yapacağım. Ezbere gitmiyorum. Yazılı iki değişkenine hangi textbox'tan geleceğine bakmam gerekiyor. Hemen design'a geliyorum. İkinci notun girileceği bu textbox'ı seçtiğim zaman ismini buradan görüyorum. Textbox ikiymiş. Bunu niye söylüyorum? Bazı projelerde yirmi tane otuz tane textbox olabilir ve textbox'ları yanlışlıkla sırasını değiştirmiş olabilirsiniz. Yani şöyle gösteriyorum. Şu an artık ikinci notun girileceği textbox'ımız ne olmuş oldu? üç oldu. Yanlışlıkla böyle değişmiş olabilir. O zaman gidip de bunu böyle illa yer değiştirmek zorunda değilsiniz. Sadece hangi değişkene, hangi nesneden geleceğini bilmeniz yeterli. Ben şu anki örneğimde bakarsam, pardon, textbox üç değil mi?
İkinci notu gireceğim yer textbox üç oldu. O zaman kod kısmına geliyorum. Diyorum ki convert to double textbox üç nokta text diyorum. Ezber yapmanın bir anlamı yok. Evet, gelelim sözlü notumuza. Sözlü notumuzda hemen design'e geliyorum. Sözlü notunu gireceğim. Textbox'ın üzerine geldiğim zaman bana bunun textbox iki olduğunu söylüyor. Yine kod penceresine geçiyorum. Convert nokta to double diyorum ve textbox iki nokta text olarak işlemimi yapıyorum. Artık bütün tekstlerdeki değerleri alıp ilgili değişkenlere atamış oldum. Doğru mu? Buraya kadar her şey çok normal. Gelelim ortalama bulmaya. Ortalama eşittir diyorum. Yazılı bir artı yazılı iki artı sözlü. Bu üç tane değişkenin toplamını toplamını üçe böldüğüm zaman ortalamayı bulmuş olurum. Ortalamayı buldum. Artık burada bir değer var. Ve ben bunu nerede göstereceğim? Soruya bakıyorum. Message box'ta. O zaman message box, pardon çocuklar, ve parantezi açtığım zaman benden ne istiyor? String istiyor. Peki ben ortalama değişkeninin değerini göstermek istiyorum. Ortalama değişkenimin değeri ne? Bakın double yazıyor. Gördünüz mü? O zaman ne yapmam gerekiyor? Yine bir tür dönüşümü yapmam gerekiyor. Ortalama değişkeninin değerini string'e çevirmem gerekiyor. Bu işlemi toString fonksiyonu da yapabiliyorum. Parantezini de kapatıyorum ve kaydediyorum. Çalıştır butonuna basıyorum. Değerleri girelim. otuz, kırk ve elli alsın. Ortalama hesapla dediğim zaman bakın bulmuş oldu. Tam sayısal olmayan bir değer girelim. elli bir girelim. Bakın böylece de küsuratlı bir şekilde de ortalamamızı bulmuş oluyoruz. İşlemimiz bu kadar.